İğne deliğinde olsa bulup buraya getireceksiniz.
Göreyim seni.
İcabında o biçim, o kadar.
Sinema ve tiyatro oyuncusu Dinçer Çekmez İstanbul'da 73 yaşında hayatını kaybetti.
Sen bir çek karala bakalım.
Aman abi.
O kadar.
70'li yıllarda komedi filmlerinde rol alan Çekmez, Kemal Sunal'la birlikte oynadığı Şark Bülbülü, Tarzan Rıfkı, İnek Şaban, Şaban Askerde, Süt Kardeşler, Şabanoğlu Şaban, Atla Gel Şaban gibi filmlerle tanındı.
Vay be! Keşke oynasaydık.
Minibüs getirin.
Minibüs mü?
Evet minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam.
Başlarım şimdi senin minibüsünden!
Filmlerde kullandığı kültlenmiş o kadar ve mazlumu getirin bana gibi replikleriyle ve Kadırgalı Eşref adlı bir kabadayıyı oynadığı Şabanoğlu Şaban filminde attığı naralarıyla meşhur oldu.
Lan kel motoru çalıştır.
Mazlum! Neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni ulan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun lan benden? Ha? Öldürecektin ulan beni! Ha? Al ulan!
Sinema ve tiyatro oyuncusu Metin Çekmez'in de ağabeyi olan Dinçer Çekmez, İstanbul Şehir Tiyatroları'nda pek çok oyunda rol aldı.
Elini öptürmüyor. Çok büyük adam canım. Oh, ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Vurma bak. Ben vurdum mu katır tepsisi sanırsın ha. Bana bak kendine gel. Ulan seni de senin işini de. Bırakın ya, bırakın beni öldüreyim.